Beklenen mektup. Ütülerken vapurlar dalgaları, raylara şarkı söylüyor trenler. Alaca bir ufkun koynunda hasret türküsünü de iyi bilir. Upuzun çalan düdük sesleri, kavuşma ihtimali de taşır. Metalden kuşlardır onlar, kanatlarına el sallar çocuklar. Hem de hiçbir kuşa sallamadıkları kadar. Gök solar sonra, sabahı taşır bulutlar. Geceyi yıldızlar. Ütülerken vapurlar dalgaları, sessizce örtülür kapılar. Giden susar, kalan süser. Kanat sesi göğü delen metalden kuşlar. Uçar, uçar da yoktur gagasında beklenen mektuplar. Nilüfer Zontul Aktaş.